İlk başta kimse ne adını biliyordu ne de yaptığına anlam veriyordu. Meydanda sadece duran bir adamdı o. Ama yaklaşık bir saat hareketsiz kalması dikkatleri yavaş yavaş üzerine çekti.
Siz mi aradınız 155'i?
Ben aradım, baktım duruyor burada. Niye durduğunu bilmiyorum.
Peki nasıl ilginizi çekti sizin? Ne kadardan beri duruyor?
Ama görmüyor musunuz, duruyor.
Ne kadardan beri duruyor?
Ben orada oturuyorum, baktım duruyor, ben de dikkatimi çektim. Yani polislere yönelik bir şey mi yapacak, bir şey mi yapacak, o yüzden.
Polis geldi bir süre sonra ama nafile. Duran adamın gizemi olduğu gibi duruyordu.
Hayır, sıkıntı mı? Bir derdin mi var?
Sessizliği şüphe de uyandırmıştı. Polis çantasını ve üstünü aradı. Bir şey çıkmayınca duran adamın yanından ayrıldı. Olay sosyal medyada bir anda yayıldı. Etrafı duran adamlarla çevrildi. Tam 8 saat bekledikten sonra duran adam meydandan ayrıldı. Peki bu eylemin amacı neydi? Ne istiyorlardı bu duran adamlar? Bu soruların yanıtını eylemi başlatan isim Erdem Gündüz verdi. BBC Türkçe'ye konuşan 34 yaşındaki eylemci, pasif direniş mi yapıyorsun sorusuna sivil itaatsizlik yanıtını verdi.
Bu sistemin tamamen değişmesi lazım. Buna isterseniz anarşizm deyin. Hükümetin istifası yetmeyebilir.
Peki tekrar duracak mısınız sorusunuysa ben herhangi biriyim, başka biri gelir, başka biri durur sözleriyle yanıtladı. Bu arada duran adam eylemi sadece İstanbul'a sınırlı kalmadı. Benzer eylemler başta Ankara ve İzmir olmak üzere birçok kentte gerçekleştirildi.